Çok değerli katılımcılar, çok değerli e, partimizin yetkili e, kurul üyeleri ve değerli basın. Ben her şeyden önce bugün bu toplantı vesilesiyle Vanlı hemşehrilerimize bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Son üç gündür Ağrı'da ve Van'da çok güzel e, bir ziyarette bulunduk. Alanda vatandaşlarımızla buluştuk. E, Van'da, Eleşkirt'te, Hamur'da, Patnos'ta, e, Ağrı'da, Van'da da e, Erciş, Muradiye, e, Çaldıran, e, Gürpınar, Gevaş ve Edremit'te, ilçelerde ve mahallelerde de birlikte olduk. Bu ziyaretimizin son günü e, bölgenin değişik şehirlerinden gelen kanaat önderleri, e, düşünürler, siyasi temsilciler, sivil toplum kuruluşu temsilcileri bir araya geldik. Ve bir toplantı serisi başlattık. Demokratik Geleceğimizin İnşası Toplantıları başlıklı bu serimizde Türkiye'nin Cumhuriyet'in yüzüncü yılına doğru giderken temel sorunları konusunda görüş alışverişinde bulunmak ve bu görüş alışverişi çerçevesinde bu yüzyılın tecrübeleri üzerinde gelecek yüzyılı demokratik bir zeminde tekrar inşa etmek için istişarelerimizi sürdüreceğiz. Ar Ge'den sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Bilici'ye bu güzel toplantı organizasyonu için teşekkür ediyorum. Van İl Başkanımız Abdülhekim Bey'e de misafirperverliği için teşekkür ediyorum. Ama en büyük teşekkür tabii değerli katılımcılarımıza. Sabah on buçuktan itibaren şu saate kadar çok güzel düşünceler, açık yürekli bir şekilde herkesin fikirlerini paylaşabildiği güzel bir atmosferde bir araya geldik. Kürt meselesi, Kürt sorunu bağlamında geçmiş tecrübeleri itibariyle çok farklı kanatları, çok farklı kesimleri, çok farklı yaklaşımları temsil kabiliyetine haiz bir heyetle bütün bir gün boyu çok açık yüreklilikle ele aldığımız bir yöntemle güzel bir ortak akıl faaliyeti yürüttük. Açılış konuşmamda da zikrettiğim gibi Türkiye son yüz yıllık tecrübelerini doğru değerlendirirse, Bu olağanüstü bir e, dönüşüm süreci yaşayan uluslararası konjektürde ve bölgesel konjektürde sadece kendi bölgesine değil, insanlığa da örnek teşkil edecek bir tecrübeyi, yeni bir dönemi başlatabilecek birikime, tarihe, tecrübeye sahip. Ama eğer geçmiş korkulara, dürtülere, tehdit algılarına dayalı bir şekilde Cumhuriyet'in yüzüncü yılını da otoriter bir anlayışla e, girecek olursak, bu sefer kendi içimizde ciddi gerilimleri, ciddi çatışmaları yaşama riskimiz var. Bu konuların içinde yine zikrettiğimiz üç fay hattında, etnik bir fay hattı, Türk-Kürt e, iliş, e, ilişkileri bağlamında, mezhebi bir fay hattı, Sünni-Alevi ilişkileri bağlamında ve ideolojik hayat tarzı fay hattı diyebileceğimiz e, muhafazakar, seküler, laik kesimler arasındaki ilişkiler bağlamında yeni bir dönemi başlatmaya ihtiyacımız var. Herkesin herkesle konuşabildiği, herkesin kendi mahallesinden çıkarak görüşlerini ifade edebildiği, karşılıklı saygı ve nezaket kuralları içinde her türlü eleştirinin yapılabildiği bir düşünce özgürlüğü ortamını sağlamadan gelecek yüzyıla hazırlanamayız. Bugün burada ilk toplantıda Kürt meselesini ele aldık. Her şeyden önce şunu bütün katılımcıların da teyiden ifade ettikleri gibi, Türk, e, Türkiye'de bugün iktidar birçok meseleyi görmezden geldiği gibi Kürt vatandaşlarımızın meselelerini de görmezden geliyor. Kürt sorunu yoktur hükmünü verirken kendi yargısını vatandaşlarımızla istişare etmeden bir sonuç hükmü gibi ortaya koymaya çalışıyor. Biz Gelecek Partisi olarak bugün bu masa etrafında, yarın başka masalarda, başka toplu, toplantılarla bu meseleleri detaylı bir şekilde ele almaya kararlıyız. Geçmişte iki paradigma yüzyılı bize e, zorlu bir yüzyıl kıldı. Paradigmanın bir tarafında Cumhuriyeti Jakoben bir anlayışla e, resmi ideoloji etrafında tanımlayarak devleti bu resmi ideolojik çerçevenin aygıtı olarak görüp bunun dışında düşülen herkesi hain, terörist veya e, düşman algısı, tehdit algısı içinde değerlendiren güvenlikçi bir anlayış. Yaşadığımız tecrübeler gösterdi ki Kürt meselesinin çözümü bu anlayışla e, nihai bir sonuca ulaşamayacak. Çok acı tecrübeler yaşandı. Tek parti döneminde, on iki Eylül döneminde, doksanlı yıllar boyunca. Bütün bu tecrübe birikimi üzerinde bizim bugün salt güvenlikçi bir anlayışa dayalı bir paradigmanın çözüm üreteceğini bekleme, bekleyemeyiz. İkinci çöken paradigma ise bu ülkenin asli vatandaşı olan Kürtlerin insan hak ve özgürlükleri davasını bütün e, yanlış politikaları da istismar ederek terör ve şiddet üzerinden elde edileceği varsayımına dayalı bir yaklaşım ki bu da son elli yıl içinde bölgede de ülkemizde de çok ciddi e, yaraların açılmasına sebebiyet verdi. Bu iki çöken paradigma karşısında herkes sınırlarını görerek, herkes bu tecrübelerden, bu e, bütün bu yaşananlardan dersler çıkararak yeni bir inisiyatif geliştirmek zorundayız. Kimseyi dışlamayan, kimseyi ötekileştirmeyen, kimsenin bir diğeri üzerine dikte etmediği yeni bir dönemi, yeni bir inisiyatifi, yeni bir süreci başlatmak zorundayız. Geçmiş dönemlerde yaşanan bütün tecrübeleri, çözüm bulma çabaları çerçevesinde demokratik açılım çözüm süreçleri ya da çok zorlu on iki Eylül yirmi sekiz Şubat süreçlerinin hepsini göz önüne alarak yeni bir sürecin önünü açmak lazım. Benim bugün katılımcıların hemen hemen tümünden özetlediğim böyle bir sürecin ana unsurları ne olur sorusunu zihnimde çözmeye çalıştım. Ve tek tek e, katılımcılardan dinlediklerimle şu şekilde şu on ilke etrafında en azından katılımcıların aynı ya da benzer görüşlere sahip olduğu kanaatine ulaştım. Bunu paylaşarak bugünkü toplantımızın en azından ortak akıl platformu şeklinde bir ortak akıl çerçevesinde bir bazı temel unsurları, temel bir zemin oluşturduğunu teyit edebiliriz hep birlikte. Birincisi, Kürt meselesi başta olmak üzere Türkiye'nin bütün meseleleri için yeni bir zihniyete ihtiyaç var. Yeni bir zihniyet, yeni bir yaklaşıma ihtiyaç var. Yeni bir sürece ihtiyaç var. Geçmiş bütün hataları gerektiğinde görerek ve kabullenerek, kim yapmış olursa olsun ve nasıl yapmış olursa olsun yeni bir sürece, yeni bir zihniyete ihtiyaç var. İkincisi, çok değerli akademisyen arkadaşlarımız, Kürt tarihi üzerinde çalışmış olan dostlarımız, çok sağlam temellere dayalı tarihi analizler yaptılar. Bugün Türkiye'de tarih bilgisi sadece tarih bilgisi olarak önemli değil, aidiyet bilinci oluşturma bakımından da önemlidir. Ve ortak tarihimiz, ortak hafızamızın bu anlamda yeniden çalışılması ve sağlam bir zemine oturtulması lazım. Gerek e, bölgenin e, geçmiş tarihi, gerekse bin yetmiş birden başlayan ortak tarihimiz konusunda e, bütün boyutlarıyla bir yeni bir tarihi bilinç uyandırmak lazım. Birçok dostumuz gayet güzel izahlarla bunu, bu ortak tarihi bilince atıfta bulundular. O asırlar süren dostluk veya birlikte tarih yazma tecrübesi yanında yaşadığımız acılar oldu. Bunlarla da yüzleşmek zorundayız. Ortak tarihi bilinci oluştururken bunlarla da yüzleşmek zorundayız. Hiçbir acıyı dışlamadan, hiçbir kesimin acısını yok saymadan bunlarla yüzleşerek gelecek nesillere acıları değil, yeni bir vizyonu yansıtabilmemiz lazım. Üçüncüsü, mutlak anlamda bir düşünce özgürlüğü lazım.
Birçok arkadaşımız buna vurgu yaptı. Düşünce özgürlüğü olmadan hiçbir mesele, hiçbir sorun görüşülemez. Düşünce özgürlüğünün olmadığı bir ortamda insanların birbirini anlaması, empati yapması da mümkün değildir. Düşünce özgürlüğü söz konusuysa en aykırı fikirler bile her yerde konuşulabilmeli, en aykırı görülen fikirler. Birisi için aykırı olur, diğeri için olmayabilir. Ve bu görüşler paylaşılabilmeli. Bugün beni bu masada mutlu eden, bir akademisyen olarak da mutlu eden, hemen hemen her arkadaşın hiçbir zihni rezerv ortaya koymadan fikirlerini ifade edebilmesi ve özgürce bunu gündeme getirebilmesi oldu. Bunu sürdürmemiz lazım. Bir fikrin ifade edilmesi bizimle aynı olmasından veya benzer olmasından kaynaklanmaz, fikir olmasından, düşünce olmasından kaynaklanır. Dördüncüsü, bir katılımcının çok güzel ifade ettiği, tek tek isimleri zikretmeyeceğim ama ne yapacaksak, ne geliştireceksek, hangi süreci uygulayacak olursak olalım, bu yerli olmalı, bu topraklara ait olmalı, bu topraklardan neşet etmeli ve Türklerle, Kürtlerle, Alevilerle, Sünnilerle bizim eserimiz olmalı. Dışarıdan gelecek hiçbir çözüm çözüm değildir. Dışarıda üretilen haritalara dayalı Sykes-Picot haritasının bölgeyi nasıl böldüğünü hepimiz biliyoruz. Önümüzdeki dönemde bu haritaların daha da fazla bölünmemesi ve hatta birleştirilebilmesi, birlikte olunabilmesi için bu topraklara ve bize ait, biz derken en geniş kapsamıyla bizi kastediyorum, bize ait bir zeminde bunun inşa edilmesi, yerli ve bu topraklara ait olması. Beşincisi, Kürt meselesinin muhatabı bağlamında, muhatabı tek bir oda, tek bir e, e, harekete, tek bir çevreye, tek bir kesime değil, yine güzel bir katılımcımızın not aldığı, çoğulcu bir muhatap anlayışı dedi bir katılımcımız. Doğru olan budur. Meşru bütün aktörlerle, sivil toplum kuruluşlarıyla, kanaat önderleriyle, geleneksel toplu aile yapılarıyla, aydınlarla, düşünürlerle hep beraber bunu, bu muhatap olma ölçüsünü çeşitlendirmemiz ve hiç kimseyi dışlamamamız, siyasi muhataplarda da kimseyi dışlamamamız icap eder. Türkiye'de Kürt meselesi, Kürt sorunu ve Kürt vatandaşları tek bir siyasi partinin uhdesinde, ipoteğinde değil veya bu görüşü dile getiren her siyasi partide görüşlerini açıkça ifade edebilir. Bu çerçevede de Türkiye'de siyasi partilerin kapatılması, hangi görüşten olursa olsun kapatılması karşısında da açık kapatılma teşebbüsleri karşısında veya siyasi tutuklamalar karşısında açık ve net tavrımız bellidir. Türkiye'de siyasi özgürlüklere sınır konulmamalı, parti kapatma dönemi bir daha açılmamak üzere kapatılmalıdır. Parti kapatılmamalı, parti kapatma <laughs> dönemleri kapatılmalı tabir caizse. Altıncısı, özgürlükçü bir de yeni bir on iki Eylül Anayasası'nın devleti öne alan, insanı ikinci plana iten, Devletin tanımlarına esas alıp insan onurunu ikincil bir noktaya getiren anlayışı terk edilmeli ve yeni bir özgürlükçü, bütün toplum kesimlerini kapsayıcı bir anayasal zemin üzerinde mutlaka bütün toplum kesimlerinin katılacağı bir süreçle Türkiye yüzüncü yüzyıla yeni bir anayasayla, özgürlükçü bir anayasayla girmeli. Bu çerçevede de bizim parti olarak kullandığımız tabirle özgürlükçü bir demokrasi inşa etmek zorundayız. Kapsayıcı bir demokrasi inşa etmek zorundayız. on iki Eylül Anayasası bu kapsayıcı, özgürlükçü demokrasiyi hayata geçirmeyi imkansız kılan kısıtlamalarla e, şeydir, e, mualleldir, sakattır, eksiktir. on iki Eylül'le anılan bir anayasanın kendisi bizatihi yanlış bir çerçeve oluşturur. Yedincisi, bütün bu çerçevede Türkiye'de etnik ve mezhebi kökeni ne olursa olsun, inancı, düşüncesi, felsefesi ne olursa olsun, benimsediğimiz en temel ilke eşit vatandaşlık ilişkisidir. Hepimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin onurlu eşit vatandaşlarıyız. Bu bağlamda özellikle dile getirilen ve bence de belli ölçülerde haklı olarak da dile getirilen e, hususlar, aynı, aynı Alevi e, toplumumuz tarafından da dile getirilen üst düzey e, makamlarda daha çok Kürt ve Alevi vatandaşlarımızın görülmesi arzusu, isteği de doğaldır. Ve Türkiye'de herkesin fırsat eşitliği içinde her makama gelebileceği ve bürokrasinin hiçbir kesiminin hiçbir e, şekilde e, belli toplum kesim, e, belli etnik ve mezhebi kimliklere kapalı olmaması gerektiği temel bir demokratik ilke olarak yine e, zikredildi. Sekizincisi, ana dilde eğitim, ana dilin kullanımı, ana dilde eğitim, ana dili öğrenme hakkı doğal bir haktır. Kimse ana dilini seçemeyeceği gibi hiç kimse de başka birinin ana diline yasaklama getiremez. Bu doğuştan herkesin kullandığı en temel insan hakkıdır. Ve bu bağlamda da Kürtçe üzerinde değişik dönemlerde, on iki Eylül döneminde daha önce ve daha sonra getirilen bütün kısıtlamaların kaldırılması ve Kürtçenin her sosyal hayatın her aşamasında ve her yerde özgürlük, özgürce kullanılması, özgürce öğretilmesi, eğitilme, eğitimde kullanılması konusunda da zaten partimizce de açık bir şekilde ifade edilen bunun bir insan hakları meselesi olduğu hususu bu toplantıda da birçok katılımcı tarafından teyit edildi. Dokuzuncusu, E, maalesef bugün özellikle, özellikle son dönemdeki kayyum uygulamaları çerçevesinde yerel yönetimlerde bir temsil problemi vardır. Türkiye'nin farklı bölgelerinde farklı e, uygulamalarla e, İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanı ayrıldığında ya da Balıkesir'den de her ikisi de rahmetli oldu. Kadir Topbaş, Edip Uğur, Allah rahmet eylesin. Belediye meclisi içinden seçimler yapılırken Türkiye'nin bir başka bölgesinde Van'da, Diyarbakır'da e, kayyum atamaları yönüne gidilmesi bölgedeki demokrasiye inancı ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin demokratik değerlerine saygı, saygıya saygının yitirilmesi sonucunu doğurduğu aşikardır. Hiç kimse suç tespit edilmeden, hukuki olarak cezalandırılmadan idari olarak cezalandırılamaz. Belli bir hukuki süreç sonunda bir ceza alınmışsa dahi mutlaka yeni yerel yöneticinin belediye meclisleri içinden demokratik şekilde seçilmişler arasından seçilmesi esastır. İstanbul'da, Balıkesir'de olduğu gibi. Çok açık ve net bir şekilde. Türkiye'de ikili hukuk uygulamalarının tümüne karşıyız. Türkiye'deki insan hakları uygulamalarda, bu da son en önemli, bu da bu çerçevede en önemli hususlardan birisidir. Ee, Türkiye'nin batısında ve doğusunda ayrı hukuk uygulaması olamaz. Ayrı iki insan hakları kavramı da ayrı iki insan hakları anlayışı da olamaz. Türkiye'nin her yerinde Hakkari'den Edirne'ye, Artvin'den Muğla'ya kadar Türkiye'nin her yerinde e, hukuk, o, ortak e, hukuk ilkeleri hayata geçirilmek durumundadır. Bu bağlamda da yerel yönetimler reformu ve e, geçmişte yaşanan hataların, eksikliklerin de göz önünde alınması suretiyle ne K C K uygulaması şeklinde seçilen belediye başkanlarının gölge belediye başkanları tarafından yönetilmesi, ne de seçilen belediye başkanlarının şu veya bu gerekçeyle görevden alınarak yerine kayyum atanması hepimizin karşı çıktığı uygulamalardır. Bölgede demokrasiye ve Kürt vatandaşlarımızın, Kürt seçmenimizin demokrasiye inancını teyit edebilmek için, güçlendirebilmek için onların tercihlerine saygı göstermek hepimizin görevi ve devletin de demokratik değerleri bakımından en asli esasıdır. Son olarak onuncu sınırlarımızın ötesinde Suriye'de ve Irak'ta, İran'da ama özellikle son dönemde Irak'ta ve Suriye'de yaşayan Kürt tarihtaşlarımız, kaderdaşlarımız, vatandaşlarımız olmasa bile bütün tarihi birlikte yaşadığımız, asırlarca kaderi paylaştığımız e, Kürtler içinde tutumumuz açık ve nettir. Kürtlerin sınır ötesinde e, vatandaşlarımızın akrabası, doğrudan e, yakınları olan Kürtlerin tehdit olarak algılanması, onların hak ve hukuklarının ihlali, ihlali karşısında tepki gösterilmemesi gibi politikalar karşısında açık ve net olarak şunu ifade ediyoruz. Sınır ötesindeki Kürtlerin geleceği ne emperyalist bazı güçlerin, bölgede farklı niyetlerle bulunan güçlerin ne de terör örgütlerinin, şu veya bu terör örgütünün insafına terk edilemez. Bulundukları yerlerde sınır bütünlüğüne saygı göstermek ilkesine, ilkesi çerçevesinde Kürtlerin gerek Irak'ta gerek Suriye'de bulundukları ülkenin onurlu vatandaşları olarak her türlü insan hakkından istifade etmeleri ve bu çerçevede olabilecek ihlaller Halepçe'de olduğu gibi veya zulümler karşısında da Türkiye'nin onların arkasında durması ve onların haklarının savunuculuğunu üstlenmesi Türkiye'nin tarihi bir görevidir. Gerek Suriye gerek e, Irak'taki Kürtlerin rakip, hasım, tehdit gibi değil, doğal e, tarihtaşlarımız, kaderdaşlarımız ve gelecekte de birlikte ufuk çizecek, çizeceğimiz e, e, kardeşlerimiz olarak değerlendirilmesi, telakki edilmesi gerekir. Bu temel e, hususların birçok katılımcı tarafından dile getirildiğini düşünüyorum. Ümit ederim en iyi şekilde ifade edebilmiş, özetleyebilmişimdir. E, ama e, tabii detaylarda çok farklı, e, farklı kanaatlere, farklı düşüncelere, görüş ayrılıklarına sahip olabiliriz ama bu ilkeler hepimizin e, demokratik bir gelecek inşa etmemizde rehberlik edecek ilkelerdir ve her bir katılımcı tarafından da farklı şekillerde dile getirilmiştir. İnşallah bundan sonra da bu istişarelere devam edeceğiz. Yeni fikirlere açığız. Yeni düşüncelere açık olmak durumundayız. Çok güzel ifade edildiği gibi ilk konuşmacımız tarafından bir isim ilk olduğu için <laughs> zikredeyim abi. Niyet iyi olmalı, empati yapılmalı, ortak akıl çalıştırılmalı, adaletsizliklere karşı hep beraber omuz omuza durmalıyız. Kime karşı yapılırsa yapılsın. Ve her tür terör ve şiddet karşısında barışçıl, demokratik yöntemlerle Türkiye Cumhuriyeti'ni yüzüncü yılda da demokrasiyle taçlandırarak eşit Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak gelecek yüzyıla hep beraber omuz omuza yürümeliyiz. Tekrar katılımlarınıza çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Şimdi bizim süratle uçağa yetişmemiz için hareket etmemiz gerekiyormuş.